Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber Layers of Fear 2 oynuyoruz. Evet, bu yeni korku serisi, korku oyunu serimizde sizlerleyim. Adı tam bu şekilde mi okunuyor bilmiyorum ama bakalım. O zaman başlayalım. Normalde bir seri devam oyunu bu. Basacağım bir saniye. Oy. Ha, bu arada sesi biraz kıstım. Sesi yüksek diye geri açayım. Giriş yaparken kendimi duymuyorum çünkü kulaklıktan dolayı. Ah, sağ klik yaklaştırıyor. Neden böyle bir yerde doğdum ben? Normalde of of of. Bu tekne altı mı? Yani geminin aşağısı mı bura? Ben normalde bilenler bilir beni. Normalde oğlum oyunun başı da bak, oyunun başı. Bu ne? Ağacın içinde ev. Bir saniye durur musun? Bak daha oyunun başı. Ağzım açık kaldı. Dur, korku oyunlarını uzun zaman ara verince böyle oldu tabi. Bir de abi sesler bir acayip. Koşma da varmış, iyi. Bir şeylerden kaçacağız yani. Ne diyor? Tuşa basın, hareket ettirmek. Neyi tutturacağım? Neyi tutacağım? Bir şuralara bakmak istiyorum ben. Koltuk var. Olan bitenleri izlemek için koymuşlar oraya. Normalde bu seri devam filmi. Yani birle bağlantılıymış bu. Öyle söylüyorlar. Bak sessizlik olduysa kesin bir bok olacak. Hazır mısınız abi? Aha.
Oh, such a shame.
Ne kadar da kötü.
You almost had it.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Uyanık kal, uyanık kal. Uyuyunca mı görüyoruz onları?
You will
Kendi oynayacaksın. Gözlerini açık. Uyanık kal.
Sleep is a poor excuse. And so are you. All preparations have been made. Your little toys await you upstairs.
Bura bizim yatağımız abi. Kim hazır?
Time waits for no one. Actor, do not waste hours.
Burası bizim gemi herhalde. Bir saniye. Burada ne yazıyor? Karakteri oluştur. Sen merak etme ya. Ha bir de bir tersi var bunun. Dur. Bunu dur bir saniye. Bunun Türkçesi yok mu abi? What can I do? O kadar Türkçe yama indirdik. Hah varmış. Yes. Güven bana bunu. Dur. Tamam. Bunu mu bulacağım ben? Tamam. Burası tamam. Bu ne? İçine film koyacağız. O da güzel. Buralarda bir şey var mı? Etrafı. Bu çalışmasın abi. Öyle sesleri sevmeyiz. Aha.
Testing 1 2 3. Testing 1 2 3. Testing 1 2 3.
Ya, tutup çevirmem mi lazım illa?
Testing 1 2 3. Testing 1 2 3. Testing 1 2 3. Testing 1 2 3.
Ya ağzına sıçayım. Bunun için mi bana şey yap? Neyse normalde ben birini oynayıp sonra yavaş. Neyse ki aydınlık her yer. Çok güzel lan. <laughs> Dinamikler falan. Bunlar su açılıyor. Tamam. Kapat bunları, kapat. Bu ne? Sabun.
Tamam, gidelim. Bura banyomuz. Kapat abi burayı. Bura banyo. Bura açılmıyor. Bura bir şeyler olmuş. Neyse, yukarıya çıkıyoruz o zaman. Buralara bir şey mi koyacağız? Ay, bir gerildim ben ha. Oh. Güzel. Balık kafası. Burada bir notumuz var. Saygıdeğer gezmen. Masanıza bırakmıştır. Tamam, nerede? Bu içerideki masada mı? İçeride masam var. Oo. Bir saniye, bir saniye. Not. Daha bu hazırlıkmış lan. Korkmamıza gerek yok o zaman babacım. İzleyelim. Ha, filmi takacağız. Oğlum. Hani? Masamda yok. Şuradan bir film alıp takalım mı ya? Neyse, biraz daha hızlı hareket edelim ya. Sıkıldım. Korkmuyorum arkadaşlar. Ama bir saniye, kayıt devam ediyor mu diye. Hop. Ediyor. Devam. Devam abi. Başka oda yok. O odanın içinde bir şey bulacağız arkadaşlar. Yok ama. Ha. Tamam. Haydi. Tüylerim bir diken diken olmadı değil ha.
One, in his time, plays the parts of many men. He observes the others, while the others watch him.
Üste çıktı alt yazılar. İlkini kaçırdım.
He's expected to behave properly, wandering through worlds that aren't really there. He puts on masks and adjusts accordingly. Each mask is a character. Each character a layer. Layers upon layers, calling out to him. He must build the character he was meant to portray, or lose himself completely.
Submerged, tightly surrounded by lives he's never lived.
Kesin biz boğulacağız arkadaşlar. Arkadaşlar karabasan basacak üstümüze yatarken. Ananı arvadına aklım çıktı.
And yet he stands on a stage where every man must play a part. And his is a sad one.
Katılıyorum sana. Oyunun hikayesini tam olarak bilmiyorum. O seriyi bitirirsem eğer devamında serinin sonunda, finalinde yani ananı arvadını. Bu hiç hoş değil. Neden? Neden kapatıldı abi? Eğer huzurumun içine ederlerse sıçtık. Devam edelim. Kilitli. Ben huzurlu olayım diye bu odaya kimseyi getirtmemiştir. <laughs> Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Yemin ediyorum var ya. Ne diyecektim? Hiç beklemiyordum lan. Eğer seri güzel giderse devam edeceğim, bitireceğim. Bitirirsem de sonuna, yani final bölümüne hikayeyi tam anlamıyla açıklamasına yazacağım. Of, ne aynaymışsın be. Yemin ediyorum yüreğim hopladı. Bozuk bir televizyon sesi alıyorum ama. Yok lan, denizin sesiymiş. Notalar çalışmıyor. Şöyle sağa sola iyice bakalım da. Onun dışında kendi kendine kapandı. Kendi kendine kapandıysa bir şey olacak. Oğlum oyunun başta alan. Oğlum bu kadar oyunun başında bu kadar korkunç olmamalı. Bak. Şşş. Kendine gel oyun. Neyse ki gündüz. Yani ben karanlıkta oynuyorum da. Şurada bir kapı var.
Seslere bak. Pıs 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 pıs.
Listen, once you get there, just do what you have to do.
Dinle bak oraya.
Get to the set and build this character for him. That's all that matters.
Anlamadım ama anlatacak bana. Eminim yani. Burada bir kapımız var. Kilitli. Buradaki kapımız açık. Oh. Ne işimiz var bizim burada? Bak bug'ı görüyor musunuz? Bak. Tam bak, tam cross'umun üstündeki bug'a bak. Dikkat dağıtmaya çalışıyorum. Çaktırmayın. Kilitliyse açalım abi. Galiba açılacak. Aynen. Neden böyle bir yere giriyorum? Ben ne arıyorum? Yapma işte bunu bak. Kendi kendine kapanma. Kapalı.
Yeah, I know you've told me a million times how much you hate the sea.
Evet, nefret ettiğimi söyledim bunu geç. Evet.
And I'm telling you, this gig is just too good to pass up.
Kaçırmıyoruz işte. Binmişiz gidiyoruz. Oğlum kilitliyse ne yapacağız? Ah. Ah. Sıçtık. Oğlum oyun ürkütücü bak. Yemin ediyorum ışıklı mışıklı olduğuna bakmayın. Bak bak işte bak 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 bak. Kilitli. Güzel. Nereden gideceğiz? Geldi yine elektrik. Ha, bir şey olmaz. Yok yok, iniyoruz. Ha, yine fış fış fış.
All third-class passengers this way, please. Did you check the lower decks this time? I swear to God, if we find any stowaways again, you'll never set foot on a ship again.
Ne kadar çok konuştun ya. Konuşma lan.
Şu kapıyı bir kapat. Ya da kapatma. Acil gelmemiz gerekebilir. De bu Outlast gibi değil sanırım. Bu gerilim tam anlamıyla korku. Yani böyle şey, kaçma maçma yok. Altımızı sıçana kadar o kapatmadan ben kapatayım dedim. Aklım çıktı. Yani bak söyledim. Kilitli. Tekne sallanıyor ya. Korkacak bir şey yok. Kendimizi ona endekslemememiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Şarkı söyleyeceğiz. Ne söyleyeceğiz? İlahi tarzı bir şey söyleyeceğiz abi. Ben sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çok gitti değil mi? Korku oyunuyla. Kilitli. Siz okuduğunuzda ileriye sarabilirsiniz. Bir saniye, bir saniye. Çok sıcak oldu. Aç abi. Hiçbir şey yok. Anahtar. Nerenin anahtarı bilmiyorum. Al abi bunu. Şöyle otur. Serinle serinle. Kapat. Tamam. Şimdik. Hadi ama geçmem lazım. Çekil. Bir. Aha açtım. Aha açtım arkadaşlar. Kontrol tuşuyla eğilebilirsin. Oğlum bu oyunun başı lan daha. Tekne su alıyor. Tekne su alıyor. Bak batacağız. Batacağız. Kaptan. Kaptan uçağı ne hale getirdin? Öyle uçak mı uçar? Ne vıs vıs ne vıs vıs.
Never met the guy in person, but few people have. That's why you hear all these rumors about him being broken or disfigured. All that nonsense.
Ne saçmalıyorsun sen adam. Fare, fare bir şey yok. Burada pro var. Işık burayı gösteriyor. Niye? Tarihi eser çünkü burası. Ne oluyor lan? Kitlemişler abi. Burada kilitli. Yani olacaklardan kaçarımız yok arkadaşlar. O yüzden inceleye inceleye gideceğiz abi. Ne yapacağız? Hayır yani aşağılara inmememiz gerekiyor. Burada bir hasta niye? Bu nedir? Ananı. Yok o kadar da değil. O kadar da değil. Aç abi burayı. Yok yani o kadar da değil. O kadar korkunç değil yani. Kapat abi sen orayı. Kapat. Heh, teşekkür ediyorum senden. Bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Buraya yalnız yine farklı bir yere çıkıyor sanki. Evet. Ya yavaş yavaş. Aa. Benim bir lafım vardır. İlk kanalımda paylaşmıştım. Outlast 1'in birinci bölümüydü. Oraya gitmeden önce ben bu buraları kurcalayayım. Outlast'ın birinci bölümüydü. Bu ne lan? 11 yazıyor üstünde. Şu 11 şurası bilmiyorum. Aldık lan bunu. Bura kapalıydı. Ne oldu, açıldı? Tamam dur, kapatma üstünü. Heh. Onu da bulabilirsem yok orada benim varım. Bu tarafa bir yerlere koyacağım. Açık bir yani kendi kendine açılan bir kapı görüyorsan oraya girmemelisin. Ya işte. Orası hep açık kalacak abi. Orası kapanmayacak. Niye altımızı sıçalım diye. Girelim ama bak. Çünkü bir şeyler buluyoruz filan. Bak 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 bak. Bak bak bak. Dolabı aç. Bol bol şişe. Bunlardan birinin içine not düş. Bizi bulsunlar abi. Bir de böyle resimler var. Ha bu oyun resimlerle alakalı bir şey diye biliyorum ben. Bu resimler niye kapalı acaba?
Resmi açtıklarında ağzımıza mı sıçacaklar? İşte bunların hepsi bir soru. Teferruat. Buralarda bir şey var mı? Karanlık buralar. Buraları boş ver o yüzden. Bu nasıl bir resim abi? Neyse. Şurası açılmıyor mu? Açılmıyor. Devam. Kapandı yine. Ürkütücü bir ses. Evet. Bak o aynadan bir şeyler oluyor. Ayna değil o zaman. Şey, resim değil o zaman. Aynalarda bir boklar var.
Guy's got a reputation. Makes his actors jump through hoops before he even lets them on the set. Supposed to be some new method of building the character.
Hikayeyi anlamak için o.
Bunch of artsy-fartsy bullshit if you ask me. Just go with it. Guy doesn't take no for an answer.
Hikayeyi tam anlamak açısından sağa sola iyice bakmaya çalışıyorum. Oğlum, oğlum. Yavaş. Yavaş bak. Girer girmez değil direkt, tamam mı? Biraz gideyim ondan sonra.
So what if the guy's a little nuts?
Peki
He's a director. It comes with the job. I mean, what's he gonna do? Kill ya?
Ya konuşma. Ne konuşuyorsun oğlum ya? Bu aynalarda bir boklar var ama bilmiyorum ya. Çözeceğiz. Heh. İğrenç bir şeyler oluyor bak. Bu ne abi?
I think it's all an act.
Maske. Bence bunların hepsi hep oyun. Kırdım onu yanlışlıkla. Lan tamamını dinleyemedim işte yanlışlıkla bırakınca. Bak, iğrenç sesler çıkıyor abi. Sağa sola iyice bakmaya çalışıyorum. Aha, kaydetti. Kaydettiyse de boku yedik arkadaşlar. Oy. Oy, girmemeliyiz. Yok yok, şuraya bir bakalım. Aç abi. Not. <sighs> Tüm subaylar. Alınsın abi kayıt altına. Benim gemim mi burası oğlum? Film mi çekeceğiz burada? Ya girelim ya. Atın ölümü arpadan olsun.
The world's a stage, and the play is badly cast.
Ananın ha. Git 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 buradan git.
There's always a way.
Her zaman bir yolu vardır.
A light in the darkness.
E abi arkama dönmemi isteme benden.
Always a way.
Her zaman bir yolu vardır. Oy, biri vardı orada, gördün mü? Ürkmedim ama çünkü normalde vıt diye birden gelirler. Açılmıyor. Her zaman bir yolu vardır diyor. O zaman bu taraf açılacak.
Do you
Anana. Bak bu sefer korktum. Hatırlamıyorum abi. Çevir.
Before the world told you who you should be, do you remember who you were?
Ananına. Bak alt yazıları okuyamıyorum. Bak alt yazıları okuyamadım abi. Niye? Bu göt yüzünden. <laughs>
Come. I will make you remember.
Çıkalım buradan. Senin ağzına sıçayım.
I believe in you.
Sana güveniyorum. Ne oluyor lan burada? Niye böyle bir şey var burada? Neyse. Sağa sol dönmüyor bunun. Güneş ve deniz. Kaydedildi. Ağzımızı sıçacaklar.